Hah, bakıcı da geldi kardeşim. Ben işe gidiyorum. Hadi ben gidiyorum kardeşim. Hoş geldin kardeşim. Kardeşim içeride sana emanet.
Gözün hiç arkada kalmasın. Kadir'e gözüm gibi bakacağım. Yine mi sen lan? İç lan şunu. Lan iç şunu iç.
Ulan hep
üstüme döktün. Üst bela mısın oğlum sen bela? Oğlum bak abin geliyor, bir şey belli edersen seni öldürürüm. Hoş geldiniz Enes Bey. Ben gidebilir miyim? Mesai saatim doldu da.
Tabii ki de gidebilirsin kardeşim. Aslan kardeşim nasıl geçti günün? Yanana ne oldu senin? Benim acil işim var. Kadir sana emanet. Tamam ben de. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum bak çocuğun dili yok lan, dili dili.
Abi vallahi bir şey yapmadım.
Abi ben yapmadım abi. Oğlum Melih, bizim de böyle bir gün fabrikamız olur mu lan?
Sen ne diyorsun be kardeşim? Biz beraber olduğumuz zaman en iyisini yaparız.
Sen merak etme can dostum. Her zaman yanındayım.
Vay be Enes. Eski günleri hatırlıyor musun be?
Hatırlamaz mıyım be kardeşim? Oğlum Melih, bizim de böyle bir gün fabrikamız olur mu lan?
Sen ne diyorsun be kardeşim? Biz beraber olduğumuz zaman en iyisini yaparız.
Ya.
Ölene kadar yanındayım can dostum.
Ben de senin yanındayım kardeşim.
Oğlum bizde yirmi bin lira gelmişti bu ay. Niye on iki bin lira yazıyor burada? Yok ya, Enes benden habersiz bir şey yapmaz.
Alo.
Efendim?
Geldim para hesabına.
Geldi para kardeşim.
Tamam.
Maalesef be kardeşim.
Ya oğlum Melih neredesin? Mallar gelecek be kardeşim ya. Melih kardeşim. Melih. Melih oğlum kalksana lan. Melih. Melih. Enes Soylu Gümüşhane emret komutanım.
Enes'im.
Abim.
Hoş geldin kardeşim.
Ya bırakın şu sarılma faslarını, işinize bakın.
Patron anlayışlı olsana ya, kardeşim askerden gelmiş.
Abi bu ne diyor ya?
Sen ne diyorsun lan tıfıl?
Bunlar kim abi ya? Prez yapıyorlar. Sen ne karışıyorsun lan?
Bir dakika abi dur ya.
Dur Enes'im dur.
Lan mı?
Hayırdır lan?
Evet arkadaşlar, bu videonun devamı Instagram hesabımda var. Instagram buraya bırakıyorum. Bu videonun devamını Instagram'dan izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bunların ikisini efsane dövüyoruz bak.
Arkadaşlar dayak değil, çok biz dayak yiyeceğiz.
Azdan az çoktan çok gider ha kardeş. Oğlum ağır çekim az lan. <laughs>
Oğlum bunlar ne yapıyor lan böyle?
Salaklar TikTok çekiyor ya.
Gerizekalılara bak ya.
Hayır.
Halimize güler olmuş. Ha bu arada paranın da köpeği olmuşlar.
Oğlum bu çocuk video çekerek bu kadar para mı kazandı lan böyle?
Oğlum biz de TikTok'a başlıyoruz mu lan?
Başlayalım lan. Vallahi billahi var ya bu hayat. Lan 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 paraya bak lan paraya.
Oğlum paraya bak lan.
Başlıyor muyuz? Av hav köpekçik. Benle dalga geçiyordunuz. Bak bugün iyisiniz he. Yemleriniz benden.
Hacı telefoncu, vallahi bana Oppo lazım. Oo hacı hoş geldin, sana burada bir sürü telefon. O hacı o nasıl gözler, bana bir tane iPhone lazım, Oppo lazım. Hepsi lazım, hepsi. Oo kardeş buyur sana iPhone iPhone on bin dolar. Hacı bunlar vallahi ucuz. Oğlum Enes ne yaptın lan? Patron çık çık çık, Arap bir tane buldum, kekliyorum. Al hacı, senin paralar burada, benim telefonlar burada. Hadi görüşürüz. Eyvallah hacı, sağ olasın. Lan lan bu paralar sahte lan.
Oo abi.
Efendim kardeşim.
Ya abi geçen benden bir üç yüz lira almıştın ya. Ne oldu ona en son?
Evet kardeşim, ben aldığım parayı sana veremedim. Bizim pederi hastaneye kaldırdık. Durumu ciddiymiş. Dediler ki ilaçları almanız lazım. Gittik eczaneye. Dediler ki bu kadar. Baktık bizde bu kadar yok. Hayat bu kadarmış kardeşim. Ama biz o kadar değilmişiz be kardeşim. Anladın mı?
Ne kadar lazım ki sana abi?
Boş versene kardeşim. dört yüz lira olduğunu bilsen ne olacak, bilmesen ne olacak?
Olur mu öyle şey abi ya? Her şey Ercan abimiz için değil mi?
Aynen kardeşim, vermişken beş beş yüz ver de gideyim ilaçları alayım, taksiye bineyim. İlaçları beklemesin. Sana zahmet.
Olur olur abi, olur, al al.
Aldım, sağ ol. Baki deme ismin?
Evet abi.
Tamam Baki'cim, sen mahallede kal. Biz mangal yapacağız. Göreceğim seni.
Abi selamünaleyküm ya.
Oo aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Abi çok üşüyorum da. Bana giyecek bir şey verir misin?
Kardeşim bir montun lafı mı olur ya?
Abi çok teşekkür ederim ya.
Al kardeşim.
Ya sen ne yapıyorsun? Nasıl inanırsın bunlara?
Ya bunlara niye inanıyorsun? Senden benden zengin bunlar.
Ya siz ne dediğinizin farkında mısınız?
Boşaltın lan kasayı. Hadi lan, ne bekliyorsunuz lan? Hadi lan, sen ne bekliyorsun lan? Boşalt lan. Sakin ol oğlum lan. Boşalt lan kasayı. Ver lan.
Sakin ol, ne istiyorsan vereceğim.
Vereceksin lan tabii. Lan. Ver lan şu parayı. Hadi. Hadi doldursana. Eceline mi susadın lan? Hadi lan doldur.
Kardeşim teşekkür ederim. Ben senin hakkını nasıl öderim?
Önemli değil be abi.
Sıkılmışım gibi. Hayattan anlayın benim daraldı sanki.
Baba.
Ne var lan?
Baba, arkadaşlar gelmiş şu kafeye. Sen de gelsene diyorlar.
Ee?
Eysi baba, bir pasta yerim, bir çay içerim be baba.
Ee?
İşte sende bozuk para varsa.
Ee?
Ya baba neyse ya, niye zorlaştırıyorsun? Ya baba işte bozuk para varsa ver de arkadaşlarla kafeye gideceğim.
Oğlum vardı mı vermiyorum.
Yok mu?
Var.
Tamam işte. Varsa niye vermiyorsun?
Ben çalıştım kazandım. Sen de çalış, sen de kazan.
Tamam baba ya, istemiyorum ya. Eve de geç kalmam. Bir şey yiyip de içmem. Ben gidiyorum. Anne ben çıkıyorum. Eve geç kalmam. Ya sen niye bu adamla evlendin? Hiçbir şey vermiyor. Allah'ım ya.